Videosu çok fazla istendi. Rio benim göz bebeklerimden bir tanesi açıkçası. 0.52'den beri tekrar içerideyiz arkadaşlar. Daha önce 25x kazanmıştık biliyorsunuz ki. Çok ucuz maliyetlenmiştik. 25x'e kadar taşımıştık. Daha sonra tekrar piyasanın geri çekilmesiyle birlikte Rio ile vedalaşmıştık ve 0.52'den tekrar mala girmiştik arkadaşlar. Şu sarı gördüğünüz gibi destek bölgesinin üzerinden mala girmiştik ve tekrar fiyat 1.40'lara kadar yükseliş gerçekleştirdi. Keza burayı tekrar kıramayıp piyasanın geri çekilmesiyle birlikte Rio'da diğer altcoin'ler gibi aşağıya doğru geri çekilmesini yaptı. Bakın burayı ikinci kez denediğinde gene kıramadı. Daha önce de arkadaşlar 1.40 bölgesini denemişti kırmayı fakat kıramadı. Burada güçlü bir direnç bölgesi var. Daha sonra tekrar aşağıya saldı gördüğünüz gibi. Buradan tekrar denedi. Tekrar kıramadı. Şimdi tekrar aşağıya 1.52'nin biraz daha üst bölgelerine 0.59 bölgelerinden kendisine destek buldu. Buradan yukarıya doğru piyasanın hacimlenmesiyle başladı. Şu anda biraz yavaş kaldığını görüyoruz fiyatın. Çünkü Rio çok sert hareketler yapıyor. Yani böyle yavaş ilerleyen bir proje değil. Piyasa yükseldiğinde direkt kendisini atıyor yukarıya. Fakat bu arz muhabbetinden sonra biraz daha fiyat baskılanmaya başladı. Şu anda biraz daha yavaş ilerliyor. Özellikle bakın buradaki kırmızı kanalı kırdıktan sonra, yani 1 dolar bölgesinin üzerine attıktan sonra diğer bölgemiz tekrar 1.40 bölgesi. Buraya üçüncü kez kırmayı deneyecek arkadaşlar. Bu üçüncü kez denemesinden sonra kırarsa burayı çok güzel bir şekilde ne yapacak? Bizim buradaki kırmızı direnç bölgemiz 2.10, 2 dolar bölgeleri olarak da burayı baz alabiliriz şöyle arkadaşlar. 2 dolar bölgesine ne yapacak? Testine gidecek. Burayı tekrar deneyecek. Buradan biraz aşağıya salabilir. Buraya kadar gelirse hacimli bir şekilde. Tekrar biraz salıp tekrar böyle yukarıya doğru bir hareket başlamasını bekliyoruz. 2 dolar üzerinde bizim hedefimiz tekrar ATH bölgesi olacak arkadaşlar. 3 dolar bantları olacak. 3 dolar bandının üzerinde önümüz açık ve artık burada fiyatlamasına gitmesini bekleyecek. Yeni fiyat, yeni ATH yapmasını bekleyeceğiz. Özellikle 2 doların üstü biraz daha arkadaşlar ışıklı. Yani daha güzel bir hareket yapabilecek potansiyel var. Aynı STX'te beklediğimiz hedef vardı 2 dolar. 2 doların üstü hızlı bir şekilde sertleşir diyorduk. Şu anda da Rio'da da aynı şeyi söyleyebiliriz. Gene 2 dolar bandının trendinin üstü sertleşecektir fiyat olarak baktığımızda. Destek bölgelerimiz tabii ki gene 0.52 bölgesi, 0.60 bölgesi arkadaşlar ve 0.75 bölgesi destek bölgelerimiz olarak çalışacak. Buralardan piyasanın geri çekilmesiyle birlikte tekrar 0.75'e gelebilir. Burada bir alım fırsatı verebilir. Fakat ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. En önemli bölge 1.40 bölgesi. 1.40 bölgesini 3. denemesinde kırarsa 2 dolar yolculuğumuz başlar açıkçası. Rio benim sepetimde RWA alanında en güzel tuttuğum projelerden bir tanesi. Neden? Rio'nun hem Web3 alanda hem Metaverse alanında, yani gaming alanında hem de arkadaşlar RWA alanında ciddi projeleri var. Ciddi yatırımları var. Kendi web sitesinden bakabilirsiniz bunlara. Bunun haricinde tabii ki market cap'i çok yüksek. Bakın 1295. sırada arkadaşlar. 3,5 dolara geldi. Yani ilk 500'ün ilk 400'ün içerisine atsa kendisini Rio RWA trendinde bizim 30x 40x yakalamamız gene mümkün olacak bu projeden. Yani biraz hayalcilik yapmamak gerekiyor bu tarz projelerde. Bizim bu kadar net konuşmamızın nedenlerinden bir tanesi daha önce 25x yakalamış olmamız. Yani biliyorsunuz kanalda beraber analiz etmiştik. İlk videosunu çeken YouTube'lardan birisiyim ben. Videosunu yapan. Bakın şuradaki bölgeden aldım ben Rio'yu. Şuradaki bölgeden. Buradan yukarıya kadar taşıdık arkadaşlar. 25x'e kadar kazandık. Twitter'da ve diğer ilk YouTube videomda da Rio'dan bahsetmiştim sizlerle birlikte. Gene aynı hareketi yapacaktır diye düşünüyorum. Fakat şu an Ethereum ve RWA trendiyle birlikte bu hareket gelebilir arkadaşlar. Şu an biraz daha sakin, yavaş ilerliyor açıkçası. Elimde tutmaya, üstüne yatmaya devam ediyorum. Boğa döneminde mutlaka elimde tutmaya devam edeceğim. Ne olursa olsun hareket yavaş da gitse Rio'dan eski potansiyelini bekliyorum. Çok fazla yatırımcısı var. Daha önce bu kazandırdığı parayla birlikte çok güçlü bir topluluğa sahip oldu açıkçası. Şu anda market çalışmaları da yapıyorlar açıkçası. Ve dediğim gibi web sitesinde hem Web3 alanından hype alabilir, hem dediğim gibi işte Metaverse Gaming alanından bir hype alabilir, hem de RWA alanından en büyük hype'ı yakalayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada zaten kendi açıklamasını yapmış mesela dijital olarak yerel gerçek dünya varlıklarının verilmesine ve yönetimine odaklanan birlikte çalışılabilir bir katman bir çok zincirli Web3 ekosistemi. Yeni bir açık kaynaklı izinsiz finans dünyası için özel olarak inşa edilmiş ve tasarlanmıştır diyor. Realio ağı üzerine inşa edilen projeler var. Bu projeleri kendi web sitesinde gösteriyor gördüğünüz gibi. Sıvı madencilik fonu, bölgeler, fiziksel ve sanal gerçeklikleri birleştiren ve birbirine bağlayan gerçek dünya temalı sürükleyici bir deneyim için temel katman diyor gördüğünüz gibi. Ağ özelliklerinde staking, tokenizasyon, Web3 uyumu, güvenlik, EVM birlikte çalışılabilirliği, yönetim gibi özellikler de mevcut. Sizler de web sitesinden bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. CoinMarketCap'ten orijinal Realio web sitesine bakabilir. White paper'ını da buradan okuyabilirsiniz sevgili dostlarım. Rio'da beklentimiz bu şekilde. Market cap'i dediğim gibi yani yüksek şu anda arkadaşlar. İlk 500'ün içerisine atarsa tadından yenmez açıkçası. Bunun haricinde Ethereum'un hareketiyle birlikte Ethereum ekosistemi üzerine inşa edildiği için Rio buradan da bir hype yakalayacaktır. Tüm zamanlar zaten gördüğünüz gibi düşük seviyede şu anda 0.92'de 5 dolara kadar bir çıkış görebiliriz Rio'da. Böyle bir hedef de koymak mümkündür açıkçası. 0.52'den değerlendirdiğimizi varsayarsak hep beraber şöyle hemen 5 dolarda bakalım kazancımız ne oluyor arkadaşlar.
Evet, 5 dolarda bir 7x'lik kazanç yakalıyoruz. Dipten değerlendirirsek. Ben Rio'nun daha yüksek fiyatlara ulaşacağını düşünüyorum. Şu anda bir hedef vermek çok doğru olmayacaktır. Kimseye hayal satmayalım, gaza getirmeyelim ama bu fiyatlar 5 dolar, 3 dolar fiyatları biraz daha basit kalacaktır. Zaten ATH 3 dolarda olan bir Rio var karşımızda. RWA trendine para aktığında, Ethereum ATH'ını tamamladığında ben Rio'nun daha uç fiyatlara gideceğini düşünüyorum açıkçası. Marketini biraz daha yukarıya taşıdıkça ciddi bir para akışı sağlayabilir. Arzın da üstünü kapatmaya başladılar yavaş yavaş. Ekibin çalışması ve birçok alandan trend içerisine girmesi bence Rio'yu daha da yüksek fiyatlara taşıyabilir. Dediğim gibi hayalcilik yapmayalım çok fazla. Ümit de satmayalım insanlara. Ama minimum hedefimiz ATH olsun. ATH'ın üzerindeki kapanışlar Rio macerasını daha da hızlandıracaktır. Daha da güzel bir fiyatlama yapacaktır diye düşünüyorum RWA alanında. Benim en iyi tuttuğum projelerden bir tanesi açıkçası. Bu alanda tabii ki çok fazla proje var. RWA'lar biraz daha yavaş kaldı farkındaysanız. Şu anda meme projeleri ve yapay zeka projeleri devam etmekte. Fakat RWA kategorisi yeni çıkan bir kategori. Kripto para piyasaları da bu çıkan kategorileri çok sever. Yeni kategorileri sever arkadaşlar. İşte keza Metaverse de yeni çıkmıştı 2021 yılında. Böyle bir hype yokken bir yandan oldu. Bütün piyasayı sömürdü. Herkes Metaverse yatırımları yaptı. RWA'da yeni çıkan, ilk defa boğaya girecek bir trend, bir kategori. Bir kategoriden de insanlar sürekli yatırımlar yapmaya başladı. Özellikle ABD tarafında da bu tarafa çok fazla yönelim var, yatırım var. Gerçek dünyayı kategorizleştiren bir trend açıkçası. Bunun haricinde tabii ki Ondo, Opal gibi projeler de var. Ben Rio'nun yanına UBX'i de RWA alanında tutuyorum açıkçası. Şu an hala sessiz sakin devam etse de UBX de patlama yaptığında ciddi bir para kazandırabiliyor açıkçası. Yapay zekalar ve meme projelerinden biraz daha kırparsak önümüzdeki günlerde güzel yükselişlerle birlikte ben biraz daha oradan çıkardığım parayı RWA sepetini güçlendirmek için kullanmayı düşünüyorum. Yani şu an burada 2-3 tane yatırımım var fakat bana biraz az geliyor. Bu trendin daha da yürüyeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bunun haricinde size önerebileceğim Trade projesi var. Polytrade projesi var. Daha önce RWA sepeti videomda anlatmıştım. Polytrade projesi de benim hoşuma gidiyor. Market cap'i biraz daha yüksek. Gene ATH hedefi 3 dolar fiyatlarında arkadaşlar. Bir incelemenizi tavsiye ederim o projeyi de. Şöyle bakalım. Polytrade'e bakın 860. sırada 0.55 fiyatlamasında. Aynı Rio gibi diplerde şu anda arkadaşlar. 3 dolar, 3,5 dolara bir hedefi koyabiliriz. Bakın 3 dolar hedefini görmüş 2024 yılında. Gene yeni çıkan projelerden, RWA alanında popüler olan projelerden bir tanesi. RWA trendi geldi mi Polytrade de aynı fiyatlamayı yapacaktır. Rio gibi yukarıya gidecek projelerden bir tanesi. Bu Rio, Polytrade ve RWA projelerin bir sıkıntısı da arkadaşlar büyük borsalarda listelenmemiş olması. Yani neredeyse birçoğu arkadaşlar henüz Binance listelenmesi Almadı. İşte Realio Bitget'te bile yok arkadaşlar. Yani düşünün, daha sadece MX borsasına ve OKEx borsasına yeni girdi. Diğer borsalarda henüz listelenmedi. Ve bu yüzden de insanların çoğu açıkçası bilmiyor. Çünkü Binance'a tutsak kalan yatırımcılar var. Sadece Binance'ın istediği ne yapıyorlar? Yatırımları yapmaya çalışıyorlar. Çok yanlış açıkçası. Rio Binance'a girdikten sonra biz zaten arkadaşlar 10x yapmış olacağız mesela, örnek veriyorum. 10x yaptıktan sonra aldıysan Binance'dan ne anlamı kaldı o işten? Ben malı satmaya başladığımda sen Binance'da daha yeni alıyorsun malı. O yüzden bunları böyle ilk çıktığında listelendiği borsalardan toplamak önemli olan. Binance'a girdiğinde zaten ben 50x'i 30x'i yapmış olacağım yani. Demek istediğim o. Polytrade'de mesela bakın daha Uniswap'te en yüksek hacmi. Bitfinex'te listelenmiş. KuCoin'de var, Gate.io'da var, MX'te var. Bunu MX'ten toplarsın. OKEx'e, Bitget'e, işte Binance'a girdiğinde zaten fiyat patlamış olur arkadaşlar. 20 dolara, 15 dolara gelmiş olur yani. Şu anda bile 0.55'te ciddi bir borsa listelenmesi yokken Ethereum ATH yaptığında gene Polytrade projesi de RWA trendinde yürüyebilecek projelerden bir tanesi açıkçası. Bu da değerlendirilebilir. Fakat benim en çok beklentim dediğim gibi daha önce de Rio projesinde arkadaşlar. Rio'da beklentimiz oldukça yüksek ve RW alanında dediğim gibi güzel projeler araştırmaya çalışın. Benim gözümden kaçan projeler mutlaka vardır. Fakat sizler dediğim gibi gördüyseniz, kaliteli projeleri incelediyseniz mutlaka sepetinizde yer verin. Duymayı beklemeyin yani. Çünkü RWA trendi başladı mı hype yaşamaya insanlar geç kalacak arkadaşlar. Biz şimdiden bir iki projede diplerden yerimizi alarak ciddi paralar kazanacağımızı düşünüyoruz. Keza daha önceki trendde ilk yükselişinde trendin 25x'i cebimize koymuştuk. Buradaki anlattığım fiyat hedeflerini unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar 1.40 bölgesi oldukça önemli. Geri çekilme olmadıkça piyasada ben 1.40'a geleceğini düşünüyorum Rio'nun. 1.40 üzerine atıp buralarda kapanış yaptığında da arkadaşlar diğer bir hedefimiz 2 dolar. 2 doların üstünde de artık ATH'ını tazelemesini, ATH bölgesini kırıp yeni fiyat macerasına çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Süper teşekkürle de bana destek olabilirsiniz. Bazı arkadaşlar süper teşekkürle destek oluyorlar. Yorumlar yapıyorlar. Kendi fikirlerini, kendi yorumlarını sunuyorlar. Sizler de bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.